Hepinize selam dostlar. Bugün Roblox Studio'muzun yeni bir tane kodlama dersiyle beraberiz. Bugün for ve while döngülerini işleyeceğiz. Yani kısacası döngüleri işleyeceğiz. Şimdi script servisin içerisine hemen bir tane script açıyorum. Şöyle şak diye açtım. Ne işleyeceğiz? While, for. Tamam. İlk önce ben for'dan başlamak istiyorum. Ee, şimdi for döngüsü nedir? Hemen şöyle bir ayarlıyorum. Mesela for sayaç eşittir bir, on, bir do yaptım. Tamam. Şimdi for döngüsünü oluşturduk. For dedik, döngüyü açtık. Sayaç dedik. Sayaç adında bir değer oluşturduk. Asıl olay burası. Rakamların olduğu yerde. bir, on, bir. Bunlar ne anlama geliyor? İlk baştaki rakam kaçtan başlayacağını işaret ediyor. Ortadaki rakam kaça kadar gideceğini belirtiyor. En sondaki rakam da kaçar kaçar ilerleyeceğini belirtiyor. Şöyle bir deneyelim. Evet. Ee, buraya ben print sayaç dedim. Hemen bir, bir de wait ekleyelim de. Tamam. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı diye gidiyor. onda durdu. Şimdi ben bunu gelip on beş yaparsam on beşe kadar gidecek bu. Gördüğünüz gibi on beş oldu, durdu. Ee, bunu beş yapayım. Gördüğünüz gibi bir, altı, on bir diye gitti. Peki niye böyle oldu? beş, on, on beş diye gitmedi. Çünkü birden başladığı için ilk önce biri print diyor. Ondan sonra üzerine beş ekliyor. altı oluyor. Bir beş daha ekliyor, on bir oluyor. on beşi niye tamamlamadı? Ee, bir dakika, telefona mesaj geldi. Kusura bakmayın, sessiz aldım. Tamam. on beşe niye almadı? Çünkü on bire beş daha eklerse on altı olacak. O yüzden on birde durdu direkt. Ee, mesela şunu da şöyle beş yapayım. Direkt gördünüz beş, on, on beş diye gitti. Çünkü beşten başlattık. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Scriptler yukarıdan aşağıya doğru işlediği için biz burada gelip print merhaba, print nasılsın, print iyi sen <laughs> dedim. Bunları nasıl yapacak? Task wait sıfır nokta iki yukarıdan aşağıya doğru işleyecek tabii ki de. Gördüğünüz gibi direkt merhaba iyi sen, direkt merhaba nasılsın iyi sen, öyle gidiyor işte. Ee, gördüğünüz gibi tak tak diye. Mesela nasıl söyleyebilirim? Yani kısacası bu her bir şeyde bunları print diyor. Mesela beş oldu, bunların hepsini aktif hale getirdi. Sonra on oldu, hepsini aktif hale getirdi. on oldu, on beş oldu, tekrar hepsini aktif hale getirdi. Output'tan bakalım. Merhaba nasılsın iyi sen. Gördüğünüz gibi beş oldu burada. Ondan sonra bir kere daha öyle yaptı. Hemen nerede diğer merhaba? Diğer merhaba burada. Gene tekrardan bunu çalıştırdı. En soncaki on beşincide de tekrardan çalıştırdı. Ve bitti. Ee, şöyle yapalım. Bu bu kadardı. Şimdi while döngüsüne geçelim.
While true do yapabiliriz. Tamam mı? Bu da döngüyü sonsuza kadar aktif hale getirir. Ya da while task wait sıfır nokta bir do yapabiliriz. Burada da while'da bu arada wait'i kullanmayı sakın unutmayın. Çünkü döngüye aldığı için stüdyonuzu çökertir. Ee, ne olursa olsun yani her türlü çökertir yani. Onu söyleyeyim. Ee, şöyle yapalım. Print bir, print iki, print üç. Tamam. bir iki üç, bir iki üç diye yazdıracak bu sürekli. Bir dakika, çok hızlı oldu bu. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi aynı şey aslında. Sonsuza kadar gidecek bu böyle. Ee, şimdi bunda nasıl bir örnek verebilirim? Şuraya bir tane değişken açalım mesela. Bir tane de part ekleyelim biz. Ya da part eklemeyelim ya, direkt base plate'imizin üzerinde yapalım. Tamam. Ee, şuraya geldim. Şimdi ilk önce ne yapacağım? Local döngü yapalım. Döngü eşittir false olsun. Buraya da mesela döngü değerimizi girebiliriz. Eğer döngü şu an false, yani bu çalışmayacak. Gördüğünüz gibi output bomboş. Döngüyü biz true hale getirirsek bu niye çalışmadı? Ya task wait ekledik, çöktü şu an gördüğünüz gibi. Bir F beş basayım. Gördüğünüz gibi patlıyor böyle. Şimdi bunun gelmesini bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi şimdi düzeldi. Timeout yedik. Şurayı bir silelim. Ben ne unuttum? Task wait'i unuttum. Tamam. Başlattım. Gördüğünüz gibi çalıştı. True yapınca. Ee, şöyle yapalım. Bu döngüyü peki nasıl durdurabiliriz? Mesela biz bu döngüleri genelde kullanırız birçoğu zaman. Fakat bunu durdurmak da isteyebiliriz. O zaman ee, nasıl yapalım? Part dot to desem onu bilmiyorsunuz. Ee, şurayı bir sileyim. Şöyle yapalım. Local geri sayım eşittir beş olsun. Tamam mı? Burada da task wait bir olsun. Hatta bir değil de sıfır beş olsun. İnelim. Geri sayım eksi eşittir bir yapıyoruz. Biliyorsunuz zaten eksi eşittir bir. Ee, geri sayımlar sürekli beş çıkart ya bir çıkartıyor. Bir de bunu printleyelim. Bu ne oğlum?
Print e, geri sayım diyelim. Tamam. Şimdi run dedim. Gördüğünüz gibi sıfır nokta beşte bir e, eksi bir ekliyor. Fakat hala devam ediyor. Bakın eksiye gitti. Biz onu sıfırda dursun istiyoruz. Onu nasıl yaparız? If kullanacağız. Tabii ki de if. If döngü eşit eşittir sıfır then e, döngü eşittir false. Fakat bu döngü değil, geri sayım olacak. Tamam. Eğer geri sayım sıfırsa döngüyü false yapıyoruz. Ve şöyle yapalım hatta, geri sayım bitti diyelim. Gördüğünüz gibi geri sayım bitti dedi ve durdurdu. Siz buraya kendi işlemlerinizi yapabilirsiniz. Mesela şöyle de bir örnek verebilirim size. Ee, part base plate'imizi tamamlayalım. Ee, local part eşittir game dot workspace dot baseplate. Tamam. Pa- part dot brick color eşittir brick color dot new rally red olsun. Ondan sonra araya task wait sıfır nokta beş ekleyelim. Part dot brick color eşittir brick color dot new lime green olsun. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi sürekli değişecek. Niye değişmedi lan bu? Bu niye böyle kaldı ya? Tamam. Döngü de true. Rengi değiştirelim. Renkten de olmaz ki. White yapalım. Allah Allah. Bunu niye değiştirmiyor lan? While task wait bir yapalım. Şunları silelim. Şu an aslında çalışması lazım. Bu niye çalışmıyor? Arasına task wait sıfır nokta şöyle bir ekleyelim. Heh, tamam, şimdi oldu. Gördüğünüz gibi sürekli değişiyor. Random brick color da yapabilirsiniz ya da multi olduğu için e, şu an onu yapamazsınız. Gördüğünüz gibi bu tarzda kullanabilirsiniz. Bayağı işlevliler aslında while ve for döngüleri. Bu videomuz burada bitiyor. Bir dahaki bölümümüzde hepinizi tekrardan beklerim. Şimdi siz gidin bol bol pratik yapın. Aşağıda yazdığınız kodları e, bırakabilirsiniz. Discord'umuza gelip yardım alabilirsiniz. E, hazır scriptleri alabilirsiniz güvenli bir şekilde. Bu kadardı. E, bir de yorumlarda takıldığınız konuları yazabilirsiniz. Sürekli kontrol ediyoruz. Bir dahaki videomda hepinizi bekliyorum. Bol kod yazmalar dilerim.